Gece vardiyası bitmişti. Eve dönüyordum. Eve dönerken bir ara sokak gözüme takılmıştı. Sanki biri beni izliyordu. Pek takmadan eve yürüyordum. Ama içimde halen izlenme hissi vardı. Eve gelmiştim. Dış kapıyı açıp içeri girdim. İçerisi zifiri karanlıktı. Elektrikler gitmişti sanırım. Telefonumun flaşını açıp merdivenleriyle yukarı çıktım. Evim en üst kattaydı. Çok yorulmuştum. Kapıyı açıp içeri girdim. İlk işim mumları bulmak oldu. Mumları yakıp teker teker odalara yerleştirdim. Bir tane odaya mum yetmemişti. Misafir odası olduğu için pek önemsememiştim. Kapıyı kapatıp çıktım. Salona geçmeden önce mutfaktan atıştırmalık bir şeyler alacaktım. Mutfağa geçtim, cips, kola falan alıp salona geçtim. Dergi okuyarak ve atıştırarak elektriklerin gelmesini bekliyordum. Yukarı kattan ses gelmişti. İlk de rüzgardır diye pek kafama takmamıştım ama sonra pencerenin açık olmadığı aklıma geldi. İçimden bir ses yukarı çıkmamı söylüyordu. Ne kadar da çıkmak istemesem de merakıma yenik düştüm. Mumu alıp merdivenlerle yukarı çıkıyordum. Merdivenlerden çıkan gıcırtı sesi içimi aşırı ürpertiyordu. Yukarı çıktığımda misafir odasının kapısı açıktı. Halbuki ben kapıyı kapamıştım. Kapının aralık olan kısmına içeriye bakıyordum. Pencere açıktı. Rüzgar esiyordu. İçeri girdim, pencerenin önüne geçtim. Dışarı baktığımda sokak lambasının orada bir şey vardı. Elektriklerin olmamasına rağmen gözle görülebiliyordu. Bir anda kafasını bana doğru çevirdi. Onu gördüğümü görmüştü. O anda elektrikler gitti geldi. Bu saniyeler içinde oldu. Az önce sokak lambasının altında olan şey kaybolmuştu. Çok korkmuştum. Hemen evden çıkmak istiyordum. Arkamı döndüğümde odanın kapısı kapandı. O şey arkamdaydı ve beni izliyordu. Rüzgardan mumun söndüğünü fark ettim. Kapkaranlık odada sadece aynadaki kendimi görüyordum. Telefonumun flaşını açıp hemen odadan çıktım ve fark ettim ki sönen tek elimdeki mum değilmiş. Ev karanlığa gömülmüştü. Her odayı teker teker geziyordum. Yatak odasında yerde bir kağıda rastladım. Eğilip kağıdı aldım ve üstünde odadan çıkmamalıydın yazıyordu. Bu kağıttan sonra artık korkmaya başlamıştım. Kalbimin atışını dışarıdan duyabiliyordum. Hemen mutfağa inip ne olur ne olmaz elime bir bıçak aldım ve evin kapısına yöneldim. Kapı kilitlenmişti. Açılmıyordu. Anahtarı deliğinde kırılmıştı. Kendimi buradan kurtulacağım diyerek avutuyordum. Cesaretimi toplayıp yukarı kata geri çıktım. Misafir odasının kapısı ağzına kadar açık ve içerideki mum da yanıyordu. Bu evde yalnız olmadığımı anlamıştım ve yine aynı sesi duyuyordum. Sesin geldiği yere yürüdüm. Ses netleşmişti ve duyduklarım şunlardı. Burada olduğunu biliyorum. Korkuyorsun, hissediyorum. Ama korkma. Korkunu sonlandıracağım.
Bunları tekrarlayıp duruyordu. Aniden sustu. Hemen ardından bir çığlık sesi yükseldi. O panik ile misafir odasına gelip kapıyı kilitledim. Kapıdan yumruklanma sesleri geliyordu. Kapı çatırdıyordu. Kırılacağı belliydi. Bu lanet evden sağ çıkamayacaktım. Anlamıştım. Odada bir defter buldum ve şu an bunları yazıyorum. Kapı kırıldı. Karanlığın içinde iki tane göz bana bakıyor ve yaklaşıyor. Polis notu. Ceset esrarengiz bir biçimde iç organları alınmış, ne bir çizik izi ne bir kan izi bulunamamıştır. Çoğu polis ve araştırmacılar bu evden korktuğu için bu olayı incelemeyi istememiştir. İnceleyenler de esrarengiz bir biçimde kaybolmuştur. Cesedin hiçbir yakını olmadığı için mezara gömülmemiştir.